Şu anda.
Masallarda bir daha söyle.
Neyse. Masallarda adı geçmekte olan Cin Köprü'nün altındayız şu anda. Masallarda anlatıldığı üzere Deveören köyünden Nadas köyüne gelin geçerken atla e, buradan geçiyormuş bu köprüden ve buradan bir kartal uçuyor. Kartalın uçtuğunu gören at gelini atıyor ve gelin burada ölüyor. Hatta burada gelinin mezarı var yukarıda. Yani böyle söylüyor.
Allah Allah, bu hikayeyi hiç duymadıydım ben.
Yani duymuş oldum.
He.
Cin Köprü. <laughs> Burası da e, cin, normalde cin köprü bizim Kıbrısçıklarda yüksek manasında kullanılır. Yani benim bildiğim kadarıyla cin yani yüksek,
O,
Oğlum cin doruk derler.
ulaşılmaz gibi cin doruk.
o, o yüzden söylemişler. Hmm.
Aynen.
Kanyon böyle devam ediyor. Burası o kadar derin değil. O yüzden salı burada kullanmayacağız.
Derinliği benden görebilirsiniz.
Ee, yani size buraları göstermek için neler çektim bilemezsiniz. O salda sırtıma batan şey. <laughs> Sonra telefonum. Telefonumun riski attım.
Gidiyor muyuz?
Gidelim, e, orayı da çekelim, sonra salla geri dönüş yapalım.
Dönebilirsin.
Ya aslında kanyon daha böyle devam ediyor. İleride daha derin yerler de var değil mi?
Evet, aynı bu şekilde.
E şimdi biz e, hazırlıksız geldik.
Kanyon bir daha var, şurada var.
İlerleyemiyoruz.
Şu anda tam üstümüzde.
Tam alttan bir çek. Tamam, hadi dönelim.
Bir fotoğrafınızı alayım, oradan durun. Su şeyin, kanyonun bu tarafındaki su biraz daha ılık dediğiniz gibi. Şurada da bir mağara gidiyor herhalde. Bir saniye. Tamam. Birazdan
Oğlum göbeğini göbeğini çek demedik herhalde ha. Bak.
<laughs> yapacak bir şey.
Ama dikkat et. Şuradan dolanıp şimdi.
Şimdi tekrar sala bineceğiz. Dönüşte de bir video çekmek istiyorum size.
Rehberlerimiz bir yerde bekliyor.
Telefonumu korursam. Aynen. <laughs> Ne de olsa iki tane kürekçim var. Ama sal bir devrilirse.
Aslında burada bir şarkı söylemek vardı var mı?
Nasıl?
Burada bir şarkı söylemek vardı. <laughs>
Ben de Soner söyler. Bir Ferdi Tayfur patlat bakayım.
Yok öyle şey de olmaz öyle.
Patlat bir Ferdi.
Beraber söyleyeceğimiz coşkulu şu an.
Tamam, Ferdi'yi söyle, ben eşlik edeceğim.
Hadi coşkulu mu oğlum?
Sen bir onun bir coşkulu şarkılarından gir.
Yok şimdi oralarda değilim bak.
Olsa senden kalan.
Koparma gülleri dalında kalsın diye gir. Girmedin. Benim çeneler koyverdi. <laughs> Şurada bu su gene ılık. Bura güneş gördüğü için biraz ılık. Kanyonun o salla geçtiğimiz kısmı.
Salıyı da bir çek. Salıyla salıyı.
Salımı getirin bana. <laughs>
Rehberler salınızı bırakıp gitmiş.
Salı mı getir bana?
Bundan sonrası aşağıya doğru salıp gidiyor.
Salımı hazırlayın çocuklar. Atımı hazırlayın derken. <laughs>
Şimdi yüzün ne tarafa doğru olacak?
Yat baba.
Ha?
Bu tarafa doğru mu yatacağım?
Ha?
Oraya göreceğim.
Ya, ya da fark etmez ya, siz çevirirsiniz.
Sen yat. Yat sen yat.
Daha öyle olur.
Dur bakayım bir beş bir dolsun bakalım bu uzun süre oluyor mu?
Tamam kapat kendine.
Kısa olsun, boş ver.
Ya da aynen. Şimdi kaydı durdurup <sighs> sala yattıktan sonra alacağım telefonumu.